Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi Bilgi Sarmal yayınlarından trigonometri ile ilgili ÖSYM tipindeki soruların bulunduğu testi çözeceğiz. Hemen başlıyoruz. Yukarıdaki verilere göre sorumuzu çözmemizi istiyor. Soruya baktığımızda burada bize verdiği şeylerden bir tanesi sinüs elli üç değerinin sıfır virgül sekiz olduğunu söylüyor. O zaman sinüs elli üçü üretecek bir dik üçgenimiz gerekiyor bize. Tamam. Bunu buradan aldığımıza göre şuradan dik üçgenimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi devamında elli üç dereceyi yerleştirdiğimde bakın sinüs elli üç nedir? sıfır virgül sekiz. sekiz bölü on demek, yani dört bölü beş. O zaman elli üçün karşısı dört K iken hipotenüsümüzün beş K olduğunu, şu uzunluğumuzun da üç K olduğunu gördük. Zaten bize A B uzunluğunun dört olduğu verilmiş. Tamam. D E uzunluğu da şurada gördüğünüz üzere iki birim. A D beş yüz metre. A D neresi arkadaşlar? Bakın gördüğünüz üzere şuradan A D uzunluğu, A D uzunluğu. Burası beş yüz metre ise artık o dört K beş K yerine ne yazabiliriz? üç yüz, dört yüz, beş yüz yazabiliriz. Bakın şu dört K, üç K yerine artık şunu kullanabiliriz. beş yüz, dört yüz ve üç yüz metreyi kullanabiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor arkadaşlar. Şu uzunluğumuz toplamda, şu uzunluğumuz toplamda üç yüz dört metre. Bu uzunluk da bununla aynı olduğu için geriye kalan E C uzunluğu, yani buradan buraya kadar olan E C uzunluğu üç yüz iki metre olmuş oluyor. Evet, geçiyoruz hemen diğer sorumuza. İkinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? İkinci sorumuzda şunu söylüyor. Bakın burada bir tane üçgen verilmiş. Bu üçgenin içerisindeki açıları bulmamız gerekiyor. Çünkü buradaki açı ölçerin içerisindeki şu dar açıyı veya artık neyse geniş açıyı burayı bulmamız gerekiyor. Bu aslında e, siz bunu ezbere bilseniz çok sizin için sağlıklı olacak. Çok fazla karşınıza çıkacak bir üçgendir. sekiz, yedi, beş üçgeni altmış dereceyi barındıran bir üçgendir. Bakın ne diyor? A B yedi birim, A C beş birim, B C de sekiz birim. Bunu ezbere bilirseniz bir sürü zaman kazanırsınız arkadaşlar. Dolayısıyla sıfır derece burası olduğu için şurası kırk beş derece, altmış derece burası yüz beş derece yapmış olur. Yani cevabımız B şıkkı. Ama hocam ben onu ezbere bilmiyorum diyen varsa Hemen onu da bulalım. yedi, beş ve sekiz için şuraya alfa dersek yedinin karesi kosinüs teoreminden, bakın üç kenarla ilgileniyorsa kesinlikle kosinüs teoremi. Burası ne yapacaktır? beş kare artı sekiz kare eksi iki, beş, sekiz çarpım kosinüs alfadır. Burası ne yaptı? kırk dokuz. Şurası yirmi beş artı altmış dört eksi burası da sekiz kere beş kırk, seksen kosinüs alfa yaptı arkadaşlar. Bunu bu tarafa at, bunu bu tarafa at. Burası seksen dokuzdan kırk dokuz çıktı kırk. Burası da seksen tane kosinüs alfa yaptı. Bakın kosinüs alfamız ne olması gerekiyor? bir bölü iki. E bu da hangi açıyla mümkün? altmış derece ile mümkün arkadaşlar. Dolayısıyla buraya altmış derece yazınca gerçekten sıfırdan ölçtüğümüz açı yüz beş derece yapacaktır. Cevabımız B şıkkı. Evet, geçtik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Yandaki şekildeki verilere göre tanjant alfanın değerini istemiş. Burada ne diyebiliriz arkadaşlar? Şurada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri, bakın A B uzunluğu B C uzunluğuna eşitmiş. Yani şundan bahsediyor. Şu B C uzunluğu A B uzunluğuna eşittir. Şurayı bir kare olarak düşünebilirsiniz. Etrafına dik üçgenler gezdirebiliyorduk arkadaşlar. O zaman şurayı şöyle uzattığımda şöyle tamamladım. Şurayı da şöyle tamamladığımda bakın burada yine bir dik üçgen oluşturdum. Şimdi bu dik üçgenin açılarını isimlendireyim. A yazdım, B yazdım. A artı B doksan derece yüz seksen yaptı. Burası B, bura doksan. Mecburen buraya A kaldı. Bakın burası doksan, burası A, buraya da B kaldı. Buradaki alfa ile A'yı karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi bizim derdimiz şu. Bakın gördüğümüz üzere şuradaki B C uzunluğuyla, bakın bu B C uzunluğuyla A B uzunluğu birbirine eşit. Ve dik üçgenlerimize baktığımızda doksan A B, doksan A B, yani birbirine benzer üçgenler, hatta ve hatta hipotenüsleri eş olduğu için bunlar birbirine eş üçgenler. A'nın karşısında bir var. A'nın karşısında bir olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada ne diyeceğiz? B'nin karşısında iki var. Mecburen bu üçgende de B'nin karşısında iki olacaktır. Dolayısıyla bizim alfa açımızı biz nereye taşıyabiliriz? Alfa açımızı buraya dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Siyah kalemle gösterelim. Bakın şuradaki C D, D A ve şuradan geçen uzunluk. Bakın bunlar birbirine paralel olması sebebiyle Z oluşturdular arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere doksan derece ve doksan derece. Dolayısıyla bu alfa açısı, şuradaki alfa açısı komple gitti. Şuranın tamamına bir alfa oluştu.
O zaman benim elimdeki üçgen şöyle bir üçgen oldu. Şurası alfa, şurası üç, burası iki. O zaman tanjant alfa değeri ne oldu arkadaşlar? üç bölü iki olmuş oldu. Hemen geçtim diğer soruma. Ne diyor? Dördüncü sorumuzda tanjant alfa pardon tanjant pi bölü beş x olmak üzere tanjant pi bölü yirminin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi radyanla yazıldığında belki çok göremeyebilirsiniz ama bakın pi yüz seksen olduğu için yüz sekseni beşe bölün, ne yapar? otuz altı derece. Tanjant otuz altı derecenin x olduğunu söylüyor. Bunu da yüz seksen yazsam dokuz derece. Tanjant dokuz derecenin de ne olduğunu soruyor. Şimdi o zaman bakın burada neden doksan yazmışım ben? dokuz derece. Tanjant dokuz derecenin ne olduğunu soruyor arkadaşlar. Bakın bu açıyla bu açı arasındaki ilişki nedir? İkisinin toplamının kırk beş derece olmasıdır. Yani bana sorduğu şey tanjant dokuz derece nedirse ben bunu şöyle yazabilirim. Tanjant dokuz dereceyi bilinen iki özel açı yardımıyla kırk beş eksi otuz altı dereceden, otuz altı özel değil ama değeri biliniyor. Bu soru için özel olmuş oluyor. O zaman bunun açılımı nedir? Tanjant kırk beş eksi tanjant otuz altı bölü bir artı tanjant kırk beş çarpım tanjant otuz altı olmuş oldu. Şimdi verilenleri yerine yazıyorum artık. Tanjant kırk beş bir eksi tanjant otuz altı x'tir. bir bölü bir artı bir çarpım x'ten bir eksi x bölü bir artı x olmuş oldu arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı. Geçtik beşinci sorumuza. beşinci soru çok fazla karşılaşacağınız bir soru. Hemen hemen günlük hayat sorularının her yerinde bu tür sorularla, yani şuradaki açıyla karşılaşırsınız. Bakalım zaten B D A aynen de o açıyı sormuş arkadaşlar. Bu açıyı sormuş bize. Şimdi bu tür sorularda hep fark, tanjant fark formülünü görmeniz gerekir. Bakın burası A, şurası B olsun, şurası da X olsun arkadaşlar. Bakın A, B, B C ve D C uzunluklarını vermiş. dört birim, dört birim, dört birim. Hocam burası kırk beş derece yapar. Çok da önemli değil. Zaten dik üçgenini biliyoruz artık. Yani B'nin bulunduğu dik üçgeni. Şimdi biz bu A açısını aradığımız zaman bu A açısını öyle iki açıyla yazacağız ki değerleri bilinen, yani trigonometrik değerleri bilinen iki açı. Yani iki Dik üçgenin içerisinde bulunan iki açıyla ifade etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz üzere A ile B'nin toplamı X'e denk. Şimdi ben A'yı soruyorsam A'yı yalnız bıraktığımda burası X eksi B. Dolayısıyla tanjant A'yı arıyorsam tanjant X eksi B'yi bulmalıyım. Peki ben B'yi veya X'i biliyor muyum? Bakın gördüğünüz üzere X'in bulunduğu açı sekize dörtlük. Yani tanjant X sekiz bölü dörtten ikiye denk. Şuraya baktığımız zaman da şurası için de konuşuyoruz. B dörde dört. Yani B aslında kırk beş derece de çok da önemli değil. dört bölü dörtten bir yazabilirsiniz. Dolayısıyla bakın X'in ve B'nin trigonometrik değerleri belli olduğu için A'yı kolaylıkla bulabiliriz. Hemen bulalım o zaman. Bunun devamında şurasının eşiti nedir? Tanjant x eksi tanjant b bölü bir artı tanjant x çarpım tanjant b'dir. Hemen devam ediyorum. Tanjant x'im iki eksi tanjant b bir bölü bir artı iki çarpım birden ikiden bir çıktı bir bölü bir artı iki dediği şey de üçtür arkadaşlar. Yani cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geçtik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda ÖSYM'nin çok tercih ettiği bir soru tipi. Aslında birim çember üzerinde olunca çok korkmanıza gerek yok. Çok basit bir soru olacak. Neden? Çünkü bakın hiç okumadan şu O A ile O K'nın yarıçap olması sebebiyle teta açısını soruyor, soruyorsa buraya dik çekeceğimi biliyorum. Çünkü ikizkenar üçgenleri gördüğümüzde trigonometride dik çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama yine de soruyu okuyalım. Devamında yardımcı olmaya çalışalım. Ne diyor bize? Yukarıda O A O K açısı teta olmak üzere şekildeki O merkezli R metre yarıçaplı dörtte bir çember biçimindeki havuzun A noktasından hareket eden ve saniyede sıfır virgül bir metre hızla yürüyen bir karınca, yani hızının saniyede sıfır virgül bir metre bölü saniye, yani bir bölü on metre bölü saniye olduğunu söylüyor. A N K yolunu gidecekmiş arkadaşlar. A N K yolu dediği şey şurası. Bu uzunluğu gidecek ve T sürede gidecekmiş. Bir buna göre diyor T'nin teta türünden değeri nedir? Evet, bakın gördüğünüz üzere şurası ve şurası R uzunluğuymuş arkadaşlar. R birim demiş, birim çember dememiş, R demiş. Hemen buraya ben de R yazıyorum. Dolayısıyla ikizkenar bir üçgen gördüğümde ne demiştim? Dik çekersem her şey çok daha kolay olacaktır. Evet, artık bu açı hem dik hem de kenarortay olduğu için ne olmuş olacak? Teta bölü iki, teta bölü iki olmuş olacak. Artık bu A N K yoluna şöyle diyebilirim.
Burası M olsa şurası da M olur. Dolayısıyla şuradan sinüs, bakın şu üçgene bakın. Şöyle yazayım. Göremiyorsanız arkadaşlar. Bakın şu üçgen için konuşuyorum. O açı yarım oldu. Teta bölü iki. Sinüs teta bölü iki nedir? Karşısında M var. Hipotenüsü R'dir. M bölü R'dir. Evet, buradan M'yi bulmaya çalışıyorum. M nedir? Arkadaşlar R çarpımı sinüs teta bölü iki. Şimdi benim gittiğim A N K yolu bir tane M değil iki tane M'ye denk gördüğünüz üzere. O zaman burayı iki ile genişletiyorum. Burayı da iki ile genişlettim. Yani gittiğim yol iki R çarpım sinüs teta bölü iki. Aldığım yol bir bölü on metre bölü saniyelik hızla t saniyede bitiyor arkadaşlar. Bir içler dışlar çarpımı yaptığım zaman onu da buraya yazarsam buradan giderse yirmi R çarpım sinüs teta bölü iki. Çok da göründüğü kadar zor bir soru değilmiş. Yani cevabımız D şıkkı. Şimdi hemen geçiyoruz diğer sorumuza arkadaşlar. Ne diyor yedinci sorumuza? yedinci sorumuz da ÖSYM'nin sorduğu sorulardan çok benzer bir soru. Zaten adı üstünde ÖSYM tipi. Oradan referans alınmış. Bakın arkadaşlar, bu tip sorularda bu üçgenlerin kenarlarını alfaya ve verilen kenara bağlı yazmamız gerekiyor. Bakın burada x var, burada y var. Mesela bana diyecek ki alan A B C, yani mavi bölgenin alanı nedir? Normal şartlarda biz x, y bölü iki diyeceğiz. Çünkü dik kenarları bölü iki. Peki o zaman bu x'i alfa cinsinden yazmak istersem bakın sinüs alfa eşittir x bölü birden neye eşitmiş? X'miş. Gördüğünüz gibi karşısı bölü hipotenüs. Tamam. Devam ediyorum. Y nedir? Y de bakın gördüğünüz gibi komşusu bölü hipotenüs olduğu için kosinüs alfa y bölü birden y oldu. Dolayısıyla x yerine sinüs alfa, y yerine kosinüs alfa yazdım bölü iki. Ne diyor bana? Bu bir bölü dört çarpı sinüs iki alfa demiş. O zaman hemen düzenleyelim. Keşke burada iki olsaydı. O zaman aşağıya da iki yazmak zorundayım. Dolayısıyla şurasını sinüs iki alfa yazabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşağısı da dört oldu. Dolayısıyla birincisi doğru olmuş oldu. Birincisi doğru. Sıra geldi ikincisine. Alan A B D demiş. Alan A B D dediği büyük üçgenin alanından bahsediyor. Bakın burada alfa ile şuraya bir x yazsam bu sefer. O zaman ne yazabilirim? Alfa ile x'in bağlantısı şudur.
Tanjant alfa karşısı bölü komşu dik kenarı bir bölü x'tir. O zaman x nedir? bir bölü tanjant alfadır. Yani bu kotanjant alfadır. O zaman buranın alanı nedir? X çarpım bir bölü iki. X yerine ne yazabilirmişim? Kotanjant alfa bölü iki. Bunun alanı kotanjant alfa demiş. Yani olmamış arkadaşlar. bir var, iki yok. bir var, iki yok. Demek ki ya C şıkkı ya A şıkkı. Bir de üçüncü şıkkı doğrulamaya çalışalım. Ne demiş? A C kenarıyla. Zaten burasının sinüs alfa olduğunu görmüştünüz. X yazmıştık birinci öncülde. A D uzunluğunu da az önce gördük ki kotanjant alfa. İkisinin çarpımı kosinüs alfa demiş. Deneyelim şansımızı. Çarpıyorum sinüs alfa çarpım kotanjant alfa neye denk? Şunu silip de yerine kosinüs alfa bölü sinüs alfa yazarsam evet. Yani bu da doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Birinci doğru, üçüncü doğru. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Geçtik diğer sorumuza. Sekizinci sorumuz. Bu da güzel bir soru. Ama hemen aynı tip soru zaten. Hemen bir bakalım. Bakın bize şurada üç tane ortak açı vermiş. Alfa vermiş, alfa vermiş ve alfa vermiş. Pardon. Açılara x demiş. Alfa demeyelim. Biz de x diyelim o zaman. X, x, x. Şimdi ben buraya A, B, C yazarsam neden buralara yazıyorum, buraya yazmıyorum? Çünkü bana sorduğu şey şu arkadaşlar. Verilen uzunluk bir. Bunun yardımıyla burayı bulacağım. Bunun yardımıyla burayı, bunun yardımıyla burayı. Yani burayı verse buraya gitmek biraz daha zor olacak. Ortak kenarları kullanmaya çalışıyorum. Bana sorduğu değer A E değeri olduğu için o zaman ne yapıyorum? Hemen buraya A yaz, B yaz, C yaz. Bu üçgen için konuşuyorum. Kosinüs x eşittir bir bölü A. Tamam. O bitti. Yeni üçgen, yani şuradaki üçgen için konuşuyorum. Kosinüs x nedir arkadaşlar? Bakın komşu dik hipotenüs. A bölü B. Şimdi geçtik üçüncü üçgenimize. Şurada da yine bir kosinüs x'im var. O da eşittir B bölü C. Bana sorduğu şey zaten A E uzunluğu olduğu için C değeri olmuş oluyor. Şimdi burada bakın kosinüs x çarpım kosinüs x çarpım kosinüs x, yani soldakileri çarptığımda bakın sağdakiler bir bölü A, A bölü B, B bölü C olduğu için bunlar birbirini götürürse ne olmuş oluyor? Kosinüs küp x eşittir bir bölü C. Takla attırdığımızda bir bölü kosinüs küp x eşittir C olmuş olacak arkadaşlar. O da gördüğünüz gibi E şıkkında.
Evet, geçtik son sorumuza. Son sorumuzda arkadaşlar, bu da çok güzel bir soru, yorum sorusu. Metin'in kendi boyunu hesaplayabilmesi için bunlardan hangisi verilmesi tek başına yeterlidir? Bakın Metin'in bulunduğu üçgen bu. Bu üçgenin herhangi bir kenarı verildiği anda sinüs, kosinüs, tanjant, yani şu alfa açısına bağlı olarak her türlü oluşturabilirim. Şimdi sinüs alfa verilsin, A E verilsin. A E verildi. Buraya x yazalım. Mesela burada sinüs alfa verilirse şunu yapabilirim. Bu karşı dik kenarın mesela A'ya B. Bu oranını bulduğum anda Pisagor'dan burayı bulabilirim. Ve soru bitmiş olur arkadaşlar. Daha sonra burası tamam. Tanjant alfa değeri verilip A C değeri. Bakın tanjant alfa değeri buranın buraya oranını verir. Ama siz gidip bu uzunluğu verirseniz siz sadece şurayla şurayı bulabilirsiniz. Yani bu çocuğun nerede A C uzunluğuna temas ettiğini bilme şansım yok. Çocuk burada mı temas ediyor, burada mı temas ediyor? Demek ki ikincisi bana o çocuğun boyunu vermez. Belki duvarın boyunu verir, belki A D'yi verir. Zaten A C'yi kendi vermiş ama çocukla ilgili bir bilgi vermeyecektir. Geldik A B. Bakın A B uzunluğunu verdik. Kotanjant alfayı verirseniz buranın buraya oranını vermiş olursunuz. Dolayısıyla Pisagor'dan burada bulmuş oluruz. Üç kenarın birbirine bağlı oranı belli. E, A B de zaten bir kenar olduğuna göre hemen o üçgenin bir kenarı bilindiği ve bir açısı bilindiği için her türlü çözmüş oluruz. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Bu da videonun sonuna geldiğimizi gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.